Su hayattır diyoruz ve bir su firmasına konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere İzmir Bayraklı'dan sektörün lider firması Tekin Ticaret'teyiz. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi Nazım Tekin bulunmakta. Bakalım Nazım Bey bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nazım Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Nazım Bey, çalışmalardan bahsedeceğiz ama önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum ben. Nazım Tekin kimdir?
Nazım Tekin, 1975 Uşaklı, 3 çocuk babası.
Evet. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Peki, şimdi uzun yıllardır ticaretin içindesiniz ama farklı yerlerde çalıştınız değil mi bir dönemler?
Evet. 3 sene başka sektörlerde çalıştım. 4 senedir de kendi işimi kurdum.
Kurdunuz. Tekin Ticaret 4 yıldır.
4 yıldır kendi işimizdeyim.
Evet. Peki neler yapıyoruz? Hizmetlerimizi anlatalım.
Su sektörü 19 litre damacana, bardak suyumuz 0,5'lik, 1,5'luk pet şişelerimize su dağıtıyoruz.
Evet. Su dağıtıyorsunuz. İşiniz bu. Bir de gazoz var.
Bir de gazozumuz var.
Gayet güzel. Peki markalarımız ne?
Bozdağ Madran, Topçam Madran.
Evet, bunların dağıtımlarını yapıyorsunuz. Bölgede yetkilisiniz.
Evet.
Nerelerden geliyor sular?
Aydın Bozdoğan, Bozdoğan Belediyesi'nin işletmesiyle geliyor.
Evet, evet.
Topçam da Aydın Çine'nin.
Çine'den geliyor.
Evet.
Gayet güzel. Ortalama günlük bir sirkülasyon oluyor tabii. Önce su nereye geliyor? Bekletiliyor mu? Ne yapılıyor?
İlk önce sularımız Alsancak'ta depolarımız var. 3 gün orada bekleme oluyor.
Dinleniyor da bir süre.
Dinleniyor orada, dinleniyor. 3 günden sonra da bizlere ulaşıyor.
Evet.
Ve biz de müşterimize, iş yerlerimize, ofislerimize, evlerimize hızlı bir şekilde teslimatımızı yapıyoruz.
Evlere hızlı bir şekilde dağıtım yapıyorsunuz. Peki kaç tane geliyor su ortalama günde?
Günde 200 tane geliyor. Bu bazen gün aşırı da oluyor.
Evet.
Yani sayı değişir, taleplere göre de artabiliyor yani.
Sayı değişebiliyor ama taleplere göre değil mi? Bu rakam ama ortalama bir gün, iki gün içerisinde size günlük bir sirkülasyon oluyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Siz bunların dağıtımları bittikten sonra bir daha talep ediyorsunuz. Geliyor, tekrar dağıtıyorsunuz.
Aynı gün yani şeyimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. O yüzden
Gayet güzel. Peki aracınız var.
aracımız var yani.
İnsanlar size nasıl ulaşıyorlar?
Online'dan ulaşabiliyorlar. Sabit telefonlarımız var. Onlardan ulaşabiliyorlar.
Sipariş veriyorlar.
Sipariş veriyorlar.
Siz de hızlı bir şekilde
Hızlı bir şekilde müşterimize, evlerimize, ofislerimize, iş yerlerimize ulaştırıyoruz.
ulaştırıyorsunuz. Peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Önem verdiğiniz konular nedir?
Güler yüzlülük.
Bu önemli.
İlk önce bu önemli ve ikincisi sularımızın kalite olması.
Şimdi bir kere zaten bu yaptığınız bu çalışmadaki markaların anladığım kadarıyla zaten tescilli bunlar.
Yani evet.
Sağlık Bakanlığı'ndan şuradan buradan. Kaliteli olması da önemli.
Evet, sularımızın
Yani su insanlar içtiği zaman keyif alması lazım değil mi?
tabii ki. Şimdi Madra'nın sularımız deyince Aydın'ın kendi suları, belediyesinin suları.
Evet. Şimdi her bir damlası yaşam kaynağı dediğimiz bu çalışmada hedeflerinizde neler var?
Hedeflerimizde hızlı, yani adımlarla ileride büyümek,
Evet. Yani işinizi büyütmek.
işimizi büyütmek.
Biraz daha kurumsal bir kimlikte anladığım kadarıyla.
Yani evet, onun içerisinde kadromuzu genişletmek, araçlarımızı genişletmek, o inşallah olsun.
Kadronuzu biraz büyütmek. Araç filonuzu. İnşallah. Ben size bu konuda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki hizmetler sadece Bayraklı'da mı? Nerelere kadar dağıtım yapabiliyorsunuz?
Bornova, Manavkuyu, Osman Gazi,
Evet.
yani Bornova bölgesinin tamamına.
Bu bölgeye tamamını. Gayet güzel. Peki son olarak toparlayalım. Ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Tekin Ticaret'in hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözleriniz neler olacak?
Ya şu an buraya gelip de bizi iş yaptığınız için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Yani bu iş şeysinden.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizi destekleyen, tercih eden herkese de bir teşekkürünüzü alalım.
Herkese de yani seyircilerimiz olsun, yani çok çok teşekkür ediyorum.
Peki, sizi destekleyenlere de teşekkürünüzü aldık.
Sağ olun.
Ben size bundan sonraki iş hayatınızda öncelikle başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Eşiniz de yanınızda size yardımcı oluyor.
Evet.
Peki, yeni hedeflerde, yeni projelerde görüşmek dileğiyle ülkemize, İzmir'e, bu güzel şehre kattığınız bu önemli hizmetinizden dolayı ben sizi kutluyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere İzmir Bayraklı'dan, sektörün lider firması Tekin Ticaret'ten, firma sahibimiz beyefendi Nazım Tekin'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.